Üçüncü bölüm. Acaba hayatımın diğer yarısını gerçekten buldum mu? Ertesi gün işteyim. Çalışıyorum. Aklımda yok, mesajlaşıyoruz. Akşama doğru arayayım, sesini duyayım diye geçirdim içimden ve aradım. Heyecan heyecan açtı, aman Allah'ım o ses. İlk defa hayatımda bir bayanla sohbet ediyorum. İkimiz de samimi olarak sohbet ediyoruz, birbirimize resimlerimizi atıyoruz falan. Beni beğendi. Ben dünden razı bıkmışım tek tabanca yalnız olmaktan, tabii niyetim evlenmek, yuva kurmak, başka bir maksat ya da amaçlar peşinde değilim. Allah biliyor içimi ya, o da evlenmek istiyor anladığım. Ben doğal olarak ailesini tanımak için sorular soruyorum. Annesini altı ay önce kaybetmiş, sebebini o an söylemedi. Sonradan ben sorduğumda öğrendim. Üvey ailesiyle yaşıyor. Annesinin ikinci evliliğini yaptığında kendisi sekiz yaşındaymış. Yani üvey baba ve ailesiyle birlikte yaşıyor anladığım. Babasını yine sonradan öğrendim, henüz üç yaşındayken elim bir trafik kazasında kaybediyor. Hayat işte, ne diyeyim, ben de küçüklüğümden beri annesiz büyüdüm. Anlıyorum az çok nasıl bir duygudur. Nişan sordum, gerek yok, hemen evlenelim dedi. Canıma minnet, işime gelir dedim o an malum, Orhan Veli demiş ya. Cep delik cepken delik kevgir misali durumum. Ertesi gün akşam yine iş çıkışı konuşuyorum. Sanki rüyadayım. Tamam o zaman uçak biletini alayım dedim. Bir an önce kavuşmak istiyorum. Öyle her şey sanıldığı gibi kolay değilmiş. İnsanın başına gelince anlıyor ama iş işten geçiyor. Acı tecrübeler. Ben zannediyorum ki biletini alınca hop hemen yanımda bitecek. Öyle olmadığını ilerleyen süreçte anlayacağım. Hayatta her istediğinin birden olmadığını bizzat yaşayarak tecrübe edeceğim. Evet mutluyum, nihayet hayatımda birini buldum diyorum kendi kendime. E, bileti alayım da para yok, sözde çalışıyorum. Kazandığım üç kuruş ancak geçim, karın tokluğuna. Birileri şu günümüz sömürü düzeninde malı götürürken tabii bize bir şey kalmıyor. Sonra ne diyorlar? Şükredin, vallahi kimse kusura bakmasın. Onca yapılan zulme, adaletsizliğe, hırsızlığa, soyguna şükredemeyeceğim. Midem kaldırmıyor artık. Yapacak bir şey yok. Alacağım dedim. Bana bağlı olduğunu söylemişti üstelik. Bankadan kredi çektim. Kavuşmalıydık çünkü arkamızdan atlılar koşuyor olmalı. Babamdan desen bir fayda yok. Zaten zararından başka bir faydasını görmedim.
Ömrüm boyunca hatırlamıyorum. Ertesi gün işten izin alıp hayırsızla bankanın yolunu tuttum. Diğer borcumun bitmesine daha iki ay vardı. Çok değildi istediğim tutar. Aldım krediyi, geriye işten izin alıp işlemlere başlamak kaldı. İşte yoğun her zamanki gibi. Aman dedim, dünya işi bitmez. Vermek zorunda senelik izin kullanma yok. Zırt pırt kaytarma desen hak getire. Bir kez dört günlüğüne izin alıp işe gelmemiştim. Hop paramı kesmişti. Ne yaparsın? Menfaat dünyasının menfaatçi insanları. Ne demişler? Ver gülüm al gülüm öyle ya. Ya da buna benzer, şimdi hatırlayamayacağım. Telaş, heyecan zirvede. Acaba hayatımın diğer yarısını gerçekten buldum mu? Rüyadayım desem doğanın kanunlarına aykırı. Hayır, gerçek yaşadıklarım. Bindik bir alamete gidiyorum. Bakalım sonu ne olacak? Hayırsızla gidecektim. Fakat kendim gitmeye karar verdim. Uçak biletini almak için Nevşehir'e gidiyorum. Bu arada kardeşimi de olanlardan haberdar etmiştim. Başıma bir şey gelse ya da dertli olsam ona içimi açarım. İleride ona da bir şey söyleyemeyip yalnız kalacağım tabii. Vardım sonunda. Gelirken yolda çevirme oldu. Kısa bir süre sonra bitti. Hayatımda ilk defa uçak bileti alacağım. Nereden alınır bilmiyorum. Sağ olasın Zehra Emine bana yardımcı oldu. Firmaları varmış. Gittim birinden bilet almaya. Aman Allah'ım, biletler ne kadar pahalı böyle yahu. Yapacak bir şey yok. Alınacak artık, girildi bir yola dedim. Bileti aldım nihayet, söyledim Emine'ye. Tamam dedi. Mutluyduk ikimiz de. Uçak biletini aktarmalı aldım. İstanbul oradan da Kayseri. Kardeşim Kayseri'de olduğu için böyle yapmıştım. Bari gelmişken kardeşime uğrayayım. Bir gece kalırım dedim.